on beş Haziran, yirmi bir Haziran yay burçları neler bekliyor diyorsanız, evet yaylarda şu var. Hani plajın, denizin, ruhun koklamasını isteriz ya ve bakarız gökyüzüne, ay hiçbir şey gezmek, tozmak, eğlenmek, iş, para hiçbir şey umurunuzda. Yani bu kadar sıkıntınız varken bile hayalleriniz var. Tebrik ediyorum yay burçları. Allah hayallerinizi hiçbir zaman hayatınızdan almasın. Evet, maddi olarak çok uzun süredir mücadele ediyorsunuz ve çözmek istediğiniz çok büyük sıkıntılar var. Elinizde satmak istediğiniz bir mal var, satılmıyor ve işinizle alakalı da noktada gideyim mi kalayım mı kararsızlıklarınız var. İşinizde devam edip yerim değişimi, yerinizde satılacak biraz daha vakit var. Parasal evde özellikle yirmi yedi Haziran itibariyle hanenizde rahat ermiş olacak. Yani şu haftayı doğru atlattığınız takdirde yirmi bir Haziran'dan sonra paranızla alakalı dengeler daha büyük bir aydınlığa değişecek. Hatta şöyle bir şey var. Kenarda satılması gereken her şeyi sattık. Artık çok yorgunuz. Yani onu da bunu da satacak durumumuz yok. Elimizde bir toprak kaldı. O toprakla da başımızı sokacak bir yer alalım. Borçlarımızı kapatalım diyorsun. Allah size bunu nasip edecek, endişe etmeyin. Ama işinizde herhangi bir kovulma ya da herhangi bir risk görmüyorum. Hatta sakin olursanız hak ettiğiniz değerler de yerine gelecek. İşsiz olan, özellikle iş problemi yaşayan e, yay burçlarına şöyle de biraz daha vakit var. Ama zaten sizin hayal dünyanız ve enerjiniz o kadar yüksek ki yani uçsuz bucaksız paranız da olmasa hayalleriniz var ve e, okumayı, araştırmayı, gezmeyi, görmeyi çok seven bir ruhunuz var. Rabbim size ileriki hayatınızda çok büyük paralar da nasip edecek. Bence bu bir geçici bir dönem. Bu geçici dönemi hani vücudunuzu yormadan, zaten hayalleriniz var, vücudunuzu yoracağınıza inanmıyorum. E, hayal ettiğiniz her şey gerçekleşecek. Ama ben aşk istiyorum değerli Emine Hanımcığım, parasızlığa alıştım, e, ilişki, sevgili, hayat arkadaşı istiyorum diyen bazı yay burçlarına sürpriz haftada güzel aşklara yelken açma, yenilik dönemi ve uğur bir dönem yaşanacak. Hiç korkmayın. Hayal size çok büyük bir bereket, çok güzel bir aydınlanma. Ne istiyorsanız bunu gerçekleştirecek gözüküyor. Bence güzel bir nokta. Özellikle üniversite sınavına hukuk alanı isteyen ya, yay burçları, yani matematik öğretmeni, İngilizce öğretmeni, hukukla alakalı eğitim, e, üniversite eğitimi yapmak isteyen yay burçlarının birçoğu başarmış olacağına inanıyorum. O yüzden hedeflediğiniz noktaları doğru bir kara ve özellikle kitap yazmak, senaryo yazmak, siya-, e, sanatla ilgilenmek isteyen yay burçlarına da diyorum ki bu yıl sizin için çok büyük bir parlak yıl. Özellikle Haziran size çok büyük değişimler, anlaşmalar, imzalar katacak. O yüzden korkulacak bir durum yok. Umut ettiğiniz her şey olacak diyorum. Sağlık olarak size demişim ki kadınsal bölgeniz, rahim, rahim akıntınız, erkeklerde de özellikle prostat, bağırsak sistemleri, enfeksiyonlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmezseniz ileride sıkıntı olabilir diye uyarmışım. Sizde de yay burçları, köklerinizde miras var ama aileler bir türlü barışmadığı için malı nasıl bölüştüreceğiz diye kaygılar var. Zamanı gelince bu mal da bölüşecek. Herkes hak ettiği alanı alacak, endişe etmeyin diyorum. Hoşça kalın.